Hey dostum, videoya hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops oynuyorum. Hadi başlayalım. Bir dakika. Ha, new game. Evet. Regular. Tamam. Başlıyoruz. Geçeceğim bu kısma.
Where am I? Where's Reznov?
Hah, geçtik. Bu kısımları da geçelim.
No.
Tamam, geçtik.
The police are gonna be here soon. Let's make this quick.
Çakmak yakıyor.
It's been a while.
Well, enough, Carlos.
Ha.
You know Bowman, right?
Carlos.
This is Mason.
What's up, Carlos?
Küba'dayız. Küba bayrağı var.
So you got what we need?
He will be in here. The plantation.
Dur, görevler var.
Your plantation. Our attack on the airfield should distract them enough to get you inside.
17 Nisan 1967 yazıyordu galiba. Tam okuyamadım o kısmı.
What about the evac?
You will have transport waiting for you.
Yazılar çabuk siliniyor.
Just be there.
Tamam. Plandan bahsediyorlar.
Excellent. We got company.
Aha, askerler geldi.
Saca los papeles. Ahora.
Sal de aquí, puta capitalista.
Ne diyorsun lan? İspanyolca konuşuyor.
I said, where are you from?
Just be cool, Woods.
Ha, bak bak bak, İbne'ye bak.
Talking to you. All right.
Tamam.
Everything is ready.
Gear up, boys.
Oo, silah. Ne bekliyordun oğlum?
No problem. My men will dispose of the bodies.
Niye bu kadar şaşırdım? Ha.
Occupants leaving their vehicles armed with shotguns.
Evet.
Bowman, Carlos, lay down covering fire. We fight our way through the streets.
Dur ben şuraya geçeyim.
Mason, on me.
Bakayım şurada.
Let's go.
Lan oyun niye kastı? Oğlum oyun kastı lan. Niye öyle oldu ki?
Clear them out. Move up the streets.
Arkada sekme açık herhalde.
On Target down!
Neyse. Tamam, öldü mü onlar? Ha dur, patlatacağız.
Coño tienen armas militares.
Aa, şeyin arasına bu. Lan. Ha. Şunu mu patlatacağız?
Go, keep moving.
Evet, onu patlatacakmışız.
Coño tienen armas.
Bunu patlatmayacağız belli ki.
Hostile down. Necesitamos refuerzo. He's down.
Oğlum benden önce öldürüyor bunlar adamları. Çok yavaş ilerliyor.
Behind us!
Gel gel gel.
Şu bizden, tamam. Onu vurmayalım.
This way, into the alley. Get to the car.
Bir dakika. Ayarlar. Bir şeye bakacağım ayarlardan. Kontroller. Mouse sensitivity nerede? Ha, mouse sensitivity tamam. Tamam. Şimdi nasıl bir bakayım? Böyle de biraz fazla oldu ya. Bir tık şey yapayım.
Yeah, too many of them.
Tamam, böyle iyi. Şu bizim adamlar. Evet.
Tango down. Hurry!
Oğlum göremiyorum ki adamı.
Hurry!
Neyse siktir et onu.
I will see you at the airstrip.
Evet.
Hit it, go!
Aa, WASD ile sürmüyoruz arabayı.
Get the fuck out of our way!
Hadi ezelim şunları. Niye oğlum, cam kırıkları battı. Bak arada Pro'yu da düşürdü.
Floor it, Mason!
He. Ne yapıyor oğlum bu adam? Neyse. Oğlum bu sayılar ne amına koyayım? Adama Bluetooth mu bağladınız?
There's a compound.
Heh tamam.
Carlos and his men should be at the airfield. Any minute. There's a signal. Now!
O ne lan? Ha, havai fişek.
Look up. This is it.
Gündüz vakti pek güzel olmadı ama. Dur şuraya gitmemiz gerek.
Mason, we have to get going!
Havalı bir giriş yaptık. Tamam, takip ediyorum seni.
Tight.
Oğlum işte değil mi? Oyunun başından beri daha kimseyi öldüremedim. Çünkü bizim adamlar o kadar hızlı ki benden önce öldürüyor. Dur bir şey diyor. Ha. Tamam tamam. Tamam.
Perfect. They're all focused on the airfield.
Yalnız biz boğarak öldürdük. Ben bıçakla öldürürüz diye düşünüyordum. Boğazını keserdik bıçakla. Ya ben önden gideceğim. Bizim adamlar çok hızlı ya.
Sit tight. Let them pass.
Şuraya geçeyim. Olur ne olmaz. Gerçi adamlar da buraya geliyor tam olarak ama.
Bowman, left flank. Move out! Confirmado.
Ha şuradalar.
Ahí está.
Sen de gel.
Ahí está. Lo agarré. Bueno, lo miro. He's dead. Move quickly! This way, up the stairs. Got it. Castro's paranoid.
Ben uzaktakileri tarayacağım.
With good reason.
Bizim adamlar yakındakileri tarasın.
We've been trying to get him for 3 years. Today's the day we succeed.
Ha kimse kalmamış zaten. Öldürmüşüz hepsini. Oğlum biraz hızlı ya. Adam öldürürken öyle hızlı hızlı öldürüyorsun. Yürümeye gelince 2 saatte anca yürüyor.
Stay close.
İçeride birileri var.
You're out now!
Bak benden önce öldürdü yine adamı.
Target eliminated!
Şurada biri illaki vardır. Var mı diye bakıyorum ama. Yine de ben bakayım. Heh.
Inside, go! Bowman, take the roof. Any trouble, give us a yell. Got it. Mason, on me. We search room to room till we find Castro.
Amına koyayım. Kaç kişisiniz oğlum? Gerçi biz de 3 kişi darbe yapıyoruz ama. Bak yine benden önce. Ha dur şunu öldüreyim bari. Lan onu da öldürdü. Artık dibinden öldürüyorum adamı. La, daha var mı orada yaşayan? Tamam öldü.
Sit tight, we'll be done in 5. Target should be up ahead. Roger.
Ölü taklidi yapıyorsun değil mi? Eli havada öldü çünkü.
Okay, stack up.
Heh.
Registrado.
Ananı avradını. Ağır çekim. Aa, orada da var.
Bowman, nest is empty.
Tamam, ağır çekim iyi olmuş. Ayrı bir hava katmış.
Target should be up ahead. Roger. Move it inside. Get in position. Ready to make history?
Aha. Dur. İyi de abi bunlar bizim ağzımıza sıçmaya gelecekler. Biz diktatörü öldürdük.
Bowman, the target is down.
<laughs> Oğlum tam da tahmin ettiğim gibi. Amanı, amanı, <laughs> ananı sikeyim çek.
Okay, we're on our way.
Contact down.
Oğlum öldürsene ya. Öldük işte. Bizim adam saldırıyor sanıyorum onlara.
Target is down.
Gel gel gel. Ha, sen de gel. Lan bizim adama ateş ettim yanlışlıkla.
Move up.
Öldü mü hepsi? Tamam ölmüş. Bizim adam. Dur ona vurmayayım.
He's down.
Güzel.
Confirm.
Ha, tamam. Bizim adamı vuruyorum bazen.
God damn it! Get the fuck out of here for those damn planes, boss!
Ha dur, destek gerekiyor.
Run these stairs!
Geliyorum geliyorum. Tamam geldim. Canım da olsun. Oldu. Aga ben seni görmüyorum. Sen nasıl beni görüyorsun?
This ain't good. It's too many of them. Shit, 50 pounds.
Şu ha bizim adammış. O mu saldırıyor?
Carlos' men should be here.
Al lan şunu.
Carlos, what's happening?
Bizim adamlar öldürsün bari bunları. Tamam.
Here they come over the east wall.
You think I let you down once? I make will cover your escape.
BTR!
Öldük. Evet. Çünkü adamlara çok yaklaştık. 50 kişiler ya. Nasıl lan? Ben içeride duracağım. Amına koyayım, içeride de adam var. Dur gel gel. Neyse o gitti. Benim kimse yok değil mi? Tamam, burada kimse yok. Siz öldürün biraz. Ben de şuradan yardım edeyim. Öldü mü o? Ölmedi büyük ihtimalle. Göremedim bile çünkü adam. Ananı sikeyim. Dur lan, bomba atacağım. Ha dur lan, bu oyunda mekanikler farklı. Gel gel. Ha. Ölmedi ki. Dur, öldü galiba. Ölmemiş. Ha, bu taraftakileri öldürmüş.
They came down here! This ain't good.
Ha, geldim desteğe.
There's too many of them. Carlos' men should be here.
Ha oğlum niye bu kısmı keserim eğer bir kere daha ölürsem. Bomba atmıyorlar pek.
Get down here! This ain't good. There's too many of them.
Take out that 50 cal!
Carlos' men should be here.
Ha aferin.
What's happening?
Oğlum bir seferde 3 kere öldür mü ya?
Here they come over the east wall.
Tamam, öldürdük onu.
BTR!
Lan nerede? Ha. Bizim adam mıydı lan o? Bizim adamlar burada. Aa! Yardım çağırdık.
God bless you, Carlos.
This way, into the sugar fields.
Tamam tamam. Toplu gidiyoruz.
There's the airfield.
Let's hope Carlos secured that evac.
He ain't let us down yet.
Siz önden gidin. Şimdi ne olacağını bilmiyoruz, ne çıkacağını bilmiyoruz.
Rebels are getting their asses kicked.
Better get down there. Hook up. Go! You secure our transport?
Heh, kaçıyoruz. Lan bizim adamı patlattılar.
One problem at a time, brother. We're leaving! Move it!
Ananı sikeyim. Her yeri patlatıyorlar.
Hurry!
Tamam ölmedik, ölmedik.
Give us cover, Mason!
Gel gel gel. Tamam. Amına koyduk hepsini. Oğlum sıksanız ne olacak? Kaçtık ki. Diktatörü de öldürdük.
Mason, take out those APUs!
Dur. Var mı? Heh. Şunu patlat.
What? We got a problem!
Ha, patlattılar zaten.
Fucking vehicles are blocking the runway!
I hear you, Bowman.
There's not enough time for takeoff!
I'll deal with it.
Tamam.
Runway's clear.
Patlat patlat.
No choice, Woods. I knew what I signed up for. Gotta be fine. Just go. Get out of here.
Niye olmadı? Aa, bayılttılar bizi.
You're dead.
Lan diktatör ölmemiş.
Killed you. No. You killed a double. You think we didn't know of your plan?
We always know.
Do with him what you wish, General.
Amına koyayım, biz bunu öldürdük ya.
This is my gift to you, in honor of our new relationship. Just make sure that he suffers.
He will know suffering beyond his darkest fears. I have plans for you, American.
Oh, he did. Dragovich sure did.
Hayda. Ölmemiş adam.
It was a setup.
Ha, zaman yolcusuyduk biz değil mi?
They knew we were coming. Bastard Dragovich.
The Russian.
Eh, he was behind everything.
Why didn't Castro just kill you?
Bir dakika. Burada videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.